Röportajlar var. Böyle anam burada, orada burada fotoğraf paylaşıyor.
Evet.
Yani bu devirde yapamaz.
Abi canlı yayına başlayacağım da şöyle şu çizgiye kadar gelseniz ya.
Alamayız
Yani doğaya büyük bir darbe olarak algılayabiliriz bunu. Yeraltı sularından alın, var olan binaların, işte burada atılacak dinamitler vesaireden etkileneceği, yani deprem etkisi yaratacağı noktalarını, bütün bunları yan yana koyduğumuzda, bütün bunları da bir kenara koyalım. Diyelim ki doğayı, işte o güzelim zeytin ağaçlarını, o yeşil bahçelerimizi, küçükbaş hayvancılık yapılan alanları feda ettiğimizi düşünelim. Bu taşın buradan kente indirilmesi imkansız. Bakın altını çiziyorum. İmkansız. Neden? Öyle bir yol yok. İki tane küçük aracın siz buraya, değil mi? Emirlerden geldiniz yukarıya doğru. Bir yol daha var Çavak'tan diyelim. O Çavak'ın da bunu kaldırması imkansız. Dolayısıyla bu fiziki şartlar hiç yok. Yani burada insanların katili olur. Buraya imza atacak olan insanlar. Burada bundan sonra yaşanacak olan her türlü olumsuz vakada e, kaybettiğimiz insanların katili olurlar.
İçin iyi oldu. Teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyorum. Ee, halkın katılım toplantısı e, gerçekleştirilememiştir diye tutanağımızı tutturduk. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Emirler Köyü Muhtarı Rüştü İkiz.
Öncelikle belediye başkanıma, Ziraat Odası başkanıma, buraya katılan tüm katılımcılara ve özellikle bu bahsi geçen beş köy halkına buraya geldikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Tüm muhtar arkadaşlarım da dahil. Hepsi buradalar Allah'ın izniyle. Bundan sonraki oluşacak böyle bir e, durumda hepimizin beraber olduğunu bir kez daha gösterdik. İnşallah bundan sonraki şeylerde devamını getireceğimizi dileğiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Vardı. Buraya gelen yetkili firma tarafı, yetkili kişiler tarafından e, şu anda taş ocağına Tarım Bakanlığı'nın izin ruhsat vermediğini söylediler. Bu da bizim için e, fevkalade sevindirici bir haber. Katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Bir olursak iri oluruz, diri oluruz, güçlü oluruz arkadaşlar. Hepinizin ayağına sağlık, sağ olun. Sağ olun.
Burada İnsu mahallemizi ve çevre mahallelerimizi kapsayacak bu taş ocağını burada istemiyoruz. Burası oksijen deposu. Yani yazıktır, günahtır. Burada toz toprak içinde milletin çoluğu çocuğu hastalık sahibi olmaması için biz Yenişehir muhtarları olarak her zaman muhtarlarımızın arkasındayız. Onun için de sonuna kadar bu taş ocağının olmaması için elimizden geleni yapacağız.
Gel. Arkadaş da Şahin Muhtar değil mi? Evet. Heh, tamam.